Evet, bugün yine sizin yaptığınız destelerle oynayacağım. Bu videonun ikinci bölümünü çekiyorum şu an. Yorum kısmındayım. Videoyu beğenip abone olanların, yorum yapanların destelerini oynuyoruz biliyorsunuz. Bakalım ilk destemiz kimin destesiymiş? Abi benim destem Pekka, Büyücü, Yaşlı Cadı, Koçbaşı, Elektro Büyücü, Kraliyet Paketi, Goblin Kafesi, Tomruk, aboneyim demiş. Ulan abonesin bak, bu kadar güzel yorum atmışsın, senin desteni oynamaz mıyım kardeşim? Kanka senin destende ne sıkıntı biliyor musun? dört nokta bir çok ağır ve Koçbaşıyla saldırı yapacağız zaten. Bu desteği döndürmen zor olur. Yaşlı Cadı'yı seviyoruz. Güzel bir kart. Ben çıkaracağım Yaşlı Cadı'yı ve bir iksirlik şöyle buz ruhu koyacağım. Böylelikle üç nokta sekize düştü. Şu an daha hızlı bir şekilde döndürebiliriz desteği. Bu destenin amacı zaten koçbaşıyla kuleye vurdurmaya çalışmak. Evrim olarak bir döngüde büyücü ve Pekka döndüğü için büyücü ve Pekka'yı kullanacağım. İstersen koçbaşını da evrime kullanabilirsin. Hadi başlayalım bakalım. Güzel olmuş mu deste? Evet. Geo Royal. O Geo Royal'da da Pekka varmış. Kafesi kuralım. Kafesi kuralım. Şimdi bak, buz ruhu olduğu için kolay bir şekilde desteği döndüreceğiz. Ama bir şey atmasını bekliyorum. Çok güzel. Büyücü atacağım onlara. Toplu vursun. Arka arkaya geliyorlar zaten. Tabii zor olacak. Şöyle bir goblin paketini atayım. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hemen buz ruhunu atalım. En azından bir kere vursun. Dal kavuk mu attın kanka? Dal kavuk ölecek orada. Güzel. Şimdi biraz bekleyeceğiz. İksirin hızlanması lazım. Kuleye de çok fena vurdurduk. Bekleyeceğiz bakalım. Tekrar o hata gelirse. Klasik yine desteği yapmış. Dev goblinli işte Pekkalı mekkalı bir deste var ya. O zımbırtı ondan yapmış arkadaş. Kafes şöyle kuracağım. Pekka'yı da kuracağım. İki Pekka kapışacak orada. Sonra büyücüye atacağım. Falan filan. Aynen öyle. Güzel. Hatta direkt ben elektroyu koyayım. Elektro onu kesebilirse kesecek. Aynen öyle. Bir iksir hızlansın kanka da ben senin aklını alacağım o zaman. Bekle sen. Bekle. Çok güzel. Tekrardan bir kafesi koyayım. Yine bir hata çıksın o arkadaş. Aynen öyle çıkıyor. Ben de Pekka'mı koyacağım. Şimdi sağlı sollu bir atak yapacağız. Sağdan ben koçbaşıyla gireceğim ona. O benim savunacağımı sanacağı için. Akıllılık edip. Aynen öyle. Ben de sağdan koçbaşıyla gireceğim o arkadaşa. Çok güzel. Koçbaşını hemen salalım. Şuraya da bir kraliyet paketi atalım. Aynen öyle. Bak sağdan girdik şu an. Sağdan girdik.
Sağdan bir atak yaptık. Tekrar Pekka'yı atacağım. Goblin kafesini sağ taraftan kuracağım bu sefer. Yine koçbaşı atıyorum. Çok bir şeyin olduğunu sanmıyorum. İksiri kalmadı arkadaşın. Lak. Bak girdik sağdan. Sağdan girdik, şu an oyun bitecek. Şu an oyun bitecek ve bitti. Bu kadar basit. Bak deste ne kadar güzel oldu, gördün mü? O bir iksirlik değiştirdiğimiz kart bize iş yaptırdı. Adamın destesi bu arada internetten alınmış bir deste. O dev goblinli Pekkalı deste. Onu çok rahat bir şekilde yendik. Ve senin yaptığın destenle yendik. Sadece ufak bir dokunuş yaptım. Güzel oldu bence. Böyle de kullanılabilir, kullanabilirsin desteği. iki veya üç tane desteğiyle oynamaya çalışacağım. Bakalım desteleri düzeltebilecek miyiz? Bunu düzelttiğimiz gibi. Evet. Tomruk, Alev Topu, Boss Haydut, Şövalye, Valkürdü, Binici, Fişekçi. İsteğe bağlı şövalyeyi çıkarıp silahşör alabilirsin demiş arkadaş. Şimdi kanka desteğe bakıyorum. Destede bir sıkıntı var mı? Destede bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Her şey tamam. Alev topu var, büyüler var. Yani tam böyle gıcık bir deste aslında. İşte binici, boss haydut, sağlı sollu atak. Şimdi bunun bir evrimini değiştireyim ben sana. Şu an bir sıkıntı yok. Şövalyeyi çıkarıp silahşör alabilirsin demiş. Hiç gerek yok. Zaten Tesla'mız var. Havadan bir sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum. Alev topumuz da var. Desten güzel. Destede hiçbir değişiklik göremedim. Bakalım. Bakalım senin destenle de başımıza neler gelecek kanka. Edison V iki. Edison. Hemen hızlı bir binici başlangıcı yapalım. Kart mart eline gelmediyse, kulesi mulesi yoksa alırız. Aynen öyle. Öyle de oldu. Bak bir şey atamadı. Çok hızlı başlangıç yaptığımız için kuleye vurduk. üç kere vurduk hatta. Bunları denemekte fayda var. Sonra biraz daha yavaş gidebiliriz. Yaramaz attı. Yaramaz orada ölecek. Topu da öldü. Tamam, cadısı var. Cadısı olduğuna göre bir tane alev topu yakışır oraya. En azından o cadının birazcık canını alalım. Fişekçiyle de öldürürüz artık arkada kaldığı için. Lak. Bir kere daha vur. Lak. Güzel. Oo, yalnız var ya şu an çok kötü, çok büyük bir hata yaptık gibime geliyor. O arkadaşın orada bombası patlayacak. Ve kuleyi alacak galiba. Bin vuruyor mu acaba onun topu? Yani. Bin vuruyormuş. Fişekçi kullanmayı çok sevmiyorum aslında. Ama destede yakışıyor. Evrimlisini kullanırız diye koydum. Ama normal anlamda hiç sevmem fişekçi kullanmayı. Yani okla zaten ölüyor. Tamam, kuleye mulede çok sıkıntı çıkartıyor ama böyle tek büyüyle olan kartları kullanmayı çok sevmiyorum. Tek büyüyle ölen daha doğrusu. Cadısını soldan attığı için boss haydutla hemen sağdan bir atağa geçmek istiyorum.
Güzel. Kuleye vuracağız. Baya baya da vuracağız. Aynen öyle. Biniciye atalım. Kulesi de vardı onun. Okey. Okey. Sıkıntı değil. Şimdi boss haydut'u sağdan salıyorum bilerek. Bu arkadaşı da Valkür'le çekeceğim çünkü. Evrimli fişekçiye atıyorum ama mecbur. Ok atacak zaten. Hemen özelliğini açalım. Vur kanka oraya. Çok güzel. Çok güzel. Bir kere daha vur. Çok güzel. Hadi. Hadi. Aldık. Aldık. Oraya. Of, mezarlık da geldi abi. Nasıl bir deste yapmış bu herif ya. Hemen Valkür atmam lazım. Fişekçi iş yaptı bayağı. Okunu kullanmadı fişekçiye karşı. Bir tane daha binici gider oraya. Fişekçiyi orada iş yaptırmaya çalışalım en azından birazcık. Bu destelerin zaten mantığı bu şekilde ilerliyor. Yani fişekçi iş yaptırma üzerine. Oraya bir alev topu yakışır. Güzel. Bir nebze kurtardık. Bombası patlayacak. Fişekçimiz öldü. Sıkıntı yok. Şimdi bir binici daha deneyeceğim ama kulesi var. Çok güzel dedim ama kulesini koydu yine. Her şekilde o kuleyi koyuyor arkadaş. Şu onun içinden içinden her şey çıktı. Bir dünya şey var orada, bak hepsi tak diye öldü. Şövalyeyle şöyle ortaya çekelim arkadaşı. Tesla'yı kuracağım. Mecbur. Mecbur Valkür'ü atacağım. Şöyle bir çekelim. Boss Haydut'u şöyle bir arkadan atayım. İskelet falan filan kaldıysa onları alsın. Evrimli fişekçi, binici. Orada artık bitirmeye oynayacağız. Çok güzel bir alev topu geldi. Binici haydi. Haydi oğlum. Hadi güzelim. Güzel. Nasıl? Nasıl hareket? Dediğim gibi evrimli fişekçiyi ortada tutunca her türlü oyunu alıyorsun. Güzel bir deste. Destede pek bir şey değiştirmeye gerek yok kanka. Böyle de kullanabilirsin. Birazcık da tabii gıcık bir deste. <laughs> Seviyeleri kartların yüksekse bayağı bir kupa kasabilirsin bununla. Neyse hemen laps diye yoruma geçelim. Evet, balon, mezar taşı, cadı, zehir, buz ruhu, dev kartopu, valkür, silahşör benim kullandığım deste bu şekilde, bunu dener misin reis yazmış kardeşim. Bakayım kanka destene hemen. Güzel bir deste. Destede değiştirebileceğimiz bir şey var mı diye şu an biraz bakıyorum. Belki mezar taşı olabilir. Mezar taşını belki cadının evrimi olduğu için canını doldurtmak için de yapmış olabilirsin diye düşünüyorum. Mezar taşı zaten hemen öleceği için bize savunmada çok yardımcı olamaz. Balonu bir şekilde kuleye götürmemiz gerekecek.
Balonu kuleye götüremediğimiz an çok bir anlam ifade etmez deste. Ama seri bir şekilde balon atmamız da gerekecek. Aslında mezar taşı yerine Goblin çetesi aldım. Çünkü her türlü bir şekilde atak yapmamız gerekecek yani. Sadece balonu götürtemeyiz kuleye. Balonu götürtemediğimiz an iş bitmiştir. O yüzden sağlı sollu bir şekilde saldırmamız gerekecek kanka. Bakalım başımıza neler gelecek. Lala is the bomb. Hemen cadıyla başlayalım kanka. Şu balon destelerinde balonu vurdurmak önemli. Balonu vurdurmazsak hiçbir anlam ifade etmiyor deste bizim için. Bu deste de o tarz bir deste. Sadece savunma ve balonu vurdurmayla alakalı bir deste. O yüzden de en azından Goblin çetesi koydum ki şöyle sollu sağlı bu tarz bir atak yapalım. Şimdi ona bir iksir harcadı o. Şu an sağ tarafı unuttu. Oradan bir balon koyduk ama kulesi var arkadaşın. Gerçi kulesi de havaya vurmuyor. Güzel. O kule orada vurabilir mi? Zehir atacaktım. Atmadım. Lak bir kere vurdu. Güzel. Dediğim gibi o yüzden çıkardım mezar taşını. Sadece hani balonla saldırı yapabileceğimiz bir deste olmasını istemedim. Kanka şöyle bir Valkür'ü de koyayım. Soldan bir Goblin çetesi de koymak istiyorum aslında. Ama bekliyorum, bekliyorum ve tam zamanında koydum. Şimdi ya sola bakacak ya sağa bakacak. Sola bakayım derken sağ tarafı unuttu. Şimdi bak kulesi de gitti. Gördünüz mü? Aslında o Goblin çetesini değiştirmemin en temel nedeni buydu. Gel. Hiç balon hata yapmadan da saldırı yapılabiliyormuş. Bir zehir atayım ona. O arkadaşı bir alalım oradan biz. Öldü mü? Çok gram bir canı kaldı. Önüne bir şey koyacak. Bekliyorum. <laughs> Benim tahminler çok iyi. Her zaman tutmasa da tutuyor yani bazen. Onda da balon varmış bu arada. Güzel. Şimdi evrimli Valkür'ü bir koyalım. Balon deneyelim biz de. Çünkü evrimli Valkür var aşağıda. Çok kötü attın kanka onu. Zehir koyayım. Zehir koyayım. Öldürmez ama acıtır canını onun. Öldürdü mü? Öldürdü. Güzel. Çete attım. Çetenin e, mızraklarıyla da biraz savunma yaptık.
Ortadan da balon koymak istiyorum aslında ama koymayacağım. Direkt böyle bodozlamada saldırılabildiği için bu destede saldıracağız. Bir tane de zehir koyayım oraya. Bir şeyin yoktur belki. Çok geriden attın kanka o şeyi, zehir olduğu için. Bak o zehiri koymamın önemi. Kuleyi yine vurduk. Artık ne kadar saldırsam da oyun bitti. Güzeldi. Desteği bu şekilde değiştirdim kanka sana. Sağlı sollu atak yapabileceğin güzel bir deste yaptım. Neyse, aşağı yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın. Bu tarz e, videoyu da beğenmeyi unutmayın tabii. <laughs> Bu tarz desteler sizin destelerinizi değiştirip kullanacağım. Hadi bakalım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.